Bu sevda nedir Allah, uyanma can kurban. Bu sevda nedir Allah, uyanma can kurban. Ya benim muradım ver, vay le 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 le, vay le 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 le, vay le le vay. Ya beni öldür Allah, uyanma can kurban. Ya beni öldür Allah, uyanma can kurban. Ağam olasan Ömer, paşam olasan Ömer, yetim kalasan Ömer, benim olasan Ömer. Ağam olasan Ömer, paşam olasan Ömer, yetim kalasan Ömer, benim olasan Ömer. Urfalıya ezelden, Urfalıya ezelden, gönlüm geçmez güzeller, gönlüm geçmez güzeller vay. Gönlümün gözü çıksın, gönlümün gözü çıksın, sevmeseydim ezelden, sevmeseydim ezelden vay. Ağam olasan Ömer, paşam olasan Ömer, yetim kalasan Ömer, benim olasan Ömer.
Bu gece uyumamışam, bu gece uyumamışam, uykuma doymamışam, uykuma.
Yaz boyu festival akşamlarına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, bizlere bugün bu güzel gecede eşlik edecek olan Yılmaz Çelik Orkestrası'nı alkışlarla sahneye davet ediyoruz. Evet, yani sıra gecesi bayağı bir yoğun tempo istiyor. Siz de coşkunuz biraz daha yüksek olsun. Şöyle güçlü bir alkış alalım mı, ne dersiniz? Şile Kaymakamımız Sayın Mehmet Nebi Kaya aramızda, kendilerine hoş geldiniz diyoruz Sayın Kaymakamım. Evet, ekibimiz hazır. O zaman bu geceye güzellik katacak hem yöresel hem de o yörenin kültürünü bizlere yaşatacak olan çok kıymetli sanatçımız Yılmaz Çelik.
Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar aman aman. Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar aman aman. İçerim yanıyor hani gözlerim ağlar. İçerim yanıyor hani gözlerim ağlar. Benim zalim derdim cihanı yakar aman aman. Benim zalim derdim cihanı yakar aman aman. Gezme ceylan bu dağlarda seni avlarlar. Anaydan babaydan yardan ayrı koyarlar. Gezme ceylan bu dağlarda seni avlarlar. Anaydan babaydan yardan ayrı Misali Mevla gör bizi. Ocağım söndü, bırakıp gitti. Dünya gözümde, Allah'tan bular. Şimdi daha güçlü. Daha güçlü. Ocağım söndü, bırakıp gitti. Dünya gözümde. Allah'ınıza kurban. Elleri görelim, elleri. Karası kalktı, yıldızı kalktı. Yalvardım, yalvardım, yol bulamadım. Ah, olmasaydı kara yazı. Evirdim, çevirdim, yaranamadım. Hayrandır ocağım söndü, bırakıp gitti. Bu neden? Dünya gözümde Kerbeladır. Allah'tan bulasın. Yağmur yağsa kış olur, güneş doğsa yaz olur, kızların da naz olur. Hele kardeş gel gidelim, gidelim gidelim gel gidelim, Adana'ya gel gidelim, Adana sıcak derler. Hey kardeş gel gidelim. Gidek gidek gel gidek, Adana'ya gel gidek, Adana sıcak derler. Hey kardeş gel gidelim. Geç maymun, de geç maymun, de geç sende ne kaldı? De geç maymun, de geç maymun, de geç sende ne kaldı? Hasan kalasında yavrum ceketim kaldı. Hasan kalasında yavrum ceketim kaldı. O cekettir güzel eller adamı. O cekettir güzel eller adamı. Ergen kızlar alsın benim paramı. Ergen kızlar alsın benim paramı.
Buyurun Sayın Başkanım.
Evet Sayın Kaymakamım, çok değerli hemşehrilerimiz, çok değerli misafirlerimiz, hoş geldiniz, şeref verdiniz, sefalar getirdiniz. Evet Yılmaz kardeşim, artık geleneksel hale geldi. Şile'de, Ağva'da bu sıra geceleri. Memnun musunuz? Evet, Şile'ye gelmek için çok bahaneniz var. Denizimiz var, sahillerimiz var, ormanlarımız var. Şile palamudumuz var, Şile bezimiz var. Yani Şile'yi değerli kılan birçok özelliğimiz var. Ama bir de Şile'yi yaz gecelerinde bir başka güzel kılmak adına böyle yaklaşık Temmuz ve Ağustos aylarında afişimizde de gördüğünüz gibi yaz boyunca festival yapalım dedik. Memnun musunuz? Alkışa göre devam edeceğiz bunu bundan sonraki senelerde. Memnun musunuz? Evet, sıra gecelerine gidiyoruz. Halk müziği getiriyoruz, sanat müziği getiriyoruz, pop müziği getiriyoruz. Yani cuma, cumartesi, pazar günleri bu etkinlikleri ziyadesiyle böyle etkin kılmaya çalışıyoruz. Ağva'da aynı etkinlikleri yapıyoruz. Şile'de bu etkinlikleri yapıyoruz. Hafta içerisinde de nostaljik sinema kuşağında sizleri o eski filmlerimiz ve güncel filmlerimizle buluşturuyoruz. Yani yazın doya doya dolu dolu böyle bir yaz mevsimi ve sezonu vaat ediyoruz. Sloganımızda kıymetli kardeşimin de ifade ettiği gibi 4 mevsim, Şile diyoruz. Dört mevsim ayrı güzellik. Sonbaharı ayrı, yazı ayrı, ilkbaharı ayrı, kışı ayrı bir güzel. Burada hemşerilerimiz zaten biliyorlar, bir şey söylemeye gerek yok. Ancak misafir olarak gelen hemşerilerimizi de dört mevsim Şile'de bekliyoruz. Ben Yılmaz kardeşime çok teşekkür ediyorum. Onunla müthiş bir ve ekibiyle hepsinin artık çok farklı bir dostluk ilişkimiz oldu. Evet, kıymetli üstadımız da sağ olsun, aynı zamanda hocadır böyle sağ olsun. Uzun havalarda da maşallah eksik olmasın. Ağva'da önümüzdeki haftada herhalde Ağva'da değil mi? Önümüzdeki haftada bildiğim kadarıyla Ağva'da olacağız. Böyle dolu dolu doya doya bu geceleri yaşamaya çalışıyoruz. Sizleri seviyoruz. Hepinize teşekkür ediyoruz. Bu arada Kurban Bayramımızda en içten en kalbi duygularımla kutluyorum. İyi eğlenceler diliyorum sizlere inşallah.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım. Sayın Kaymakamım da bir şeyler söylemek isterse efendim buyursunlar efendim.
Kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şu muhteşem kalabalığı görünce gerçekten mutlu oluyorum, gurur duyuyorum. Tabii sadece burada değil, şu an pencerelerden bu ekranı izleyenler, bu sahneyi izleyenler var. Başkanımız ifade etti, ben de tekrar edeyim. Zira ben de çok faydalanıyorum. Geçen haftalarda pop şarkıları dinledik. Bir önceki hafta musiki dinledik ve bu hafta yine çok güzel bir programı, organizasyonu hep birlikte izliyoruz. Gerçekten yaz akşamlarımız dolu dolu geçiyor ve büyük bir coşkuyla, büyük bir heyecanla bu programları takip ediyoruz. Bu mutlu akşamları, bu güzel müzik dolu, musiki dolu akşamları bizlere yaşatan belediye başkanımız başta olmak üzere bütün ekibine teşekkür ediyorum. Çünkü ihtiyacımız vardı. Stresimizi atmamız lazımdı. Günün yorgunluğunu, haftanın yorgunluğunu hep beraber geçirmemiz lazımdı. İyi ki varlar. Bütün herkesin, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Bununla beraber bayramı bayram tadında yaşıyoruz. Herkese iyi bayramlar diliyor ve en kötü günümüzün böylesine güzel olmasını diliyor. Herkese iyi akşamlar diliyor.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Kaymakamım. Sayın Başkanım, çiğ köfteyi sahnede hallettik. Ustamız dedi ki ben başkanıma kaymakamıma tattırmadan indirmem dedi. Şöyle coşkulu sizler adına Sayın Başkanımız, Sayın Kaymakamımız tadına bakacaklar.
Şöyle biri yer biri bakar, kıyamet ondan kopar derler. Herkese çiğ köfte var. Orada standlarımızda da sizlere bu çiğ köfteler dağıtılacak. Biz önce sizler adına bir tadalım müsaadeniz olursa. Bir de Sayın Kaymakamım ifade ettiler. Ben de özellikle bunu paylaşmak istiyorum. Değerli hemşehrilerimiz, bu organizasyonları yapabilmek için Bu işin perde arkasında arkadaşlarımız gece gündüz mücadele ediyorlar. Yani bir emek sarf ediyorlar. İşte buradaki kıymetli sanatçımız saz heyeti ve bu sahnenin kurulmasında ve bu gecenin hazırlanmasında ve bundan sonraki gecenin hazırlanmasında arkadaşlarımızın emeği çoktur. Ben kendi adıma değil ama o arkadaşlarım adına sizlerden kuvvetli bir moral alkışı istiyorum lütfen. Evet, afiyet olsun. Müsaadenizle böyle bir parça tadıyoruz.
Afiyet olsun efendim. Ve siz değerli misafirlerimizden, değerli konuklarımızdan bugün özel şöyle hep beraber Sayın Başkanım, Sayın Kaymakamım bugün özel bir selfie yapalım. Hep beraber selfie hazır mıyız? Ama onun öncesinde bir çiçek takdimimizi yapacağız. Evet. Başkanımız yemeden hemen hızlı bir şekilde. Çok acı geldi Sayın Başkanımız. Yok. Of. Evet, su alalım hemen. Evet, davet edelim Sayın Başkanım. Sayın Kaymakamım, Sayın Başkanımız, değerli sanatçımız, usta sanatçımız Sayın Yılmaz Çelik'e sizler adına bugün anısına, bugünü özel çiçek takdimini yapıyorlar. Evet, coşkulu bir alkışla teşekkür ediyoruz Yılmaz Çelik'e ve değerli orkestrasına. Evet Sayın Başkanım, müsaadenizle bir selfie alacağız. Ha, hazırız değil mi Şile? Evet, şöyle ışıklarımızı yakalım mı telefonlarımızın? Hep beraber şöyle lütfen herkesten rica ediyorum. Bütün oturan misafirlerimiz, ayaktaki misafirlerimiz, herkesten Sayın Başkanım bir dakikanızı. Evet, hazırsak.